Evet arkadaşlar, yepyeni bir video hoş geldiniz. Örnek cihazımız airfel dıgıfel Premix. Birden fazla arızası var. C kırk, C elli ve su damlatıyor. üç tane arızası var. Bu arızaları değinip bu arızaları çözeceğiz. Her zaman olduğu gibi videoya geçmeden ne yapıyoruz abi?
Beğeniyoruz, abone oluyoruz, yorum yapıyoruz.
Sizlere zahmet. Hoş geldiniz. Evet sayın abilerim, ablalarım. Sabah geldik. Semih abimiz, tanıdığımız semtimizin güzel şık adamlarından. Samet dedi cihaz arızalı, fakat cihazda birden fazla arıza var. C kırk, C elli ve su damlatıyor. Biz şimdi sabah geldiğimiz için alelacele C kırk ve C elli arızasını çözdük. Fakat ben size yine burada anlatacağım. Şu anda da su kaçağına geldik. Cihaz zaten çıplak. Kapağı mapağı burada ya. Bak açıyorum abi cihazı. Şimdi bak tekrardan tamirata geçmeden önce size söylüyorum. Sizin yapmanız gereken işlemler neler? Doğalgaz vanasına baktın, sağlam. Alttaki vanalara baktın, sıkıntı yok. Bacasını kontrol ettin, sıkıntı yok. Su barını kontrol ettin, yine sıkıntı yok. Çiçek. Senin üzerine düşen vazife bu. Bundan fazlası değil. Sayın abim, ablam. Geliyorum abi. Öncelikle C elliden bahsedeceğim. Digital Premix. Zaten cihaz tam yoğuşmalı. Şunun bir ön kapağını indireyim. Şöyle bir indirelim. Airfel dıgıfel Premix C elli arızası nedir? Yaklaş abi. Bak şimdi. Diğer bir flaşla tutuyorum. Şöyle cihazın içini. Bakın şurada bir sensör var. Gözüküyor mu? Şuradan nasıl gözükecek o ya?
Oradan tam net gözükmüyor.
Gözüküyor mu? Ha bak şuradaki kırmızı sensör parmağımın ucundaki sıcaklık suyu dönüş hattı sensörüdür. C elli arızası bu. Bak sıcaklık suyu dönüş sensörü N T G. Değiştiriyorsun. Olay tamam. Sensörün yerini gördün. Olayı gördün. Peki başınıza böyle bir arıza gelirse kaç para tutar? Bundan bahsediyorum çünkü o işlem kolaydı. Sensör yetmiş lira civarı. İşçilik de olsun yüz otuz lira. Tabii şu anki enflasyondan ve ben bulunduğum kendi semtimdeki yine fiyatlardan bahsediyorum. Tekrar uyarayım. Sonra Samet Usta bana usta geldi beş yüz lira gitti. <laughs> Orasını bilemem. Ben sadece buradan real, güncel olması gereken fiyatlardan bahsediyorum. O sensörü değiştirin. iki yüz liraya patlat. Olay biter. Bu C elli arızası. Bak ikinci bir arızaya geliyorum cihazdaki. C elliyi anlattım. Anlattığıma da inanıyorum. Sensörü de gösterdim. Sen anladın değil mi Akif? Ben hani anlatabildim sonuçta.
On numara.
Yeter.
C kırk arızası ise petek hattı dönüş sensörü. Bak o da nerede? Gel abi. Şöyle cihazımızın içine geçiyoruz. Bak bu cihazda iki tane var. Bak bir burada, iki bak burada. Parmağımın ucunda. Kafanız rahat olsun diye ikisini de değiştiriyorsun. Olay tamamlanıyor. İkisini de değiştireceksin. Bunların maliyeti yetmiş yetmiş iki sensör yüz kırk.
yüz kırk.
Ya hadi yüz elli benden olsun. Yani maksimum maksimum söylüyorum. Total üç yüz liraya mal oluyor. Aziz Allah ezan okunuyor. Toplam üç yüz liraya biter. C kırk arızası. C kırk ile C elli ikisi de sensör. Bak airfel, dıgıfel Premix. Ha nedir? Muhtemelen airfel işte Duo, Duo Premix, Direkt dıgıfel. Bunların her birinde arıza kodu aynıdır diye düşünüyorum. Yani airfel cihazlar için konuşuyoruz şu an. Tabi düz mantıkla baktığın zaman sensör, internete bak hangisi <laughs> falan vesaire vesaire vesaire. Şimdi su damlatmamıza gelecek olursak. Gelelim abi. Biz de onu şu an çözeceğiz. Size ikisini de anlatması. Bak şimdi. Üç yollu motora bak. Üç yollu tamir takımına bak. Bak şimdi iyice görüyorsunuz. Bak motora bastırıyorum. Gördün mü? Bak. Net ve net gözüküyor. Buradaki arızamız flashlı. Buradaki arızamız, derdimiz, sıkıntımız şu anki bu. Dediğim gibi sabah C kırk ve C elliyi çözdük. Ama o an böyle hadi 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 olduğu için video çekemedik. Kusura bakmayın. Şimdi bu problemi çözelim. Oradan devam edeceğiz inşallah. Flash açtık. Gözlüğün parlama yapıyordur değil mi az bir şey?
Ya çok öyle dedi.
Tahminimiz. Tamam, önemli değil. Şimdi içeri doğru bir yoğunlaşalım. Şunu, şunu da ayıralım. Rahat bir kullanım sağlasın. Ya da kullanım derken bizim için tamir imkanı versin. Aa bak buna daha önce tamire gelmişler. Kombilerde böyle bir vida yok.
Hı.
Bizi kandırdın Semih abi. Daha önce gelmediler dedi. Bak her tarafa böyle antin kuntin vidalar atmışlar.
Ya da cihaz çıkma bir yerden mi geldi ya?
Yok oğlum daha yeni ya.
İşte.
Şimdi evet alanımızı açtık. Şunu şuradan alayım. Yaklaş abi şöyle. Bak. Bastırıyorsun. Hop su akıyor. Bu durumda riske girmemek için hem üç yollu motor hem üç yollu tamir takımını değiştirmeniz gerekiyor. Şimdi peki bunu değiştirmek için ne yapılır? Tesisattaki suyu boşaltıp şartel indireceksin. Önce onunla başlayacaksın. Biz tesisattaki suyu boşalttık. Şöyle pimimizi çekelim. Pim çekilmiyor çünkü sıkışmış.
Evet. Yani. Bak şimdi. Şöyle net alıyor mu? Net görmesini. Ha. <laughs> Tövbe estağfurullah. Şimdi şöyle diyebilirsiniz. Bakın burada şu an üç yollu motor çalışıyor. Bakın ben bunları gösteriyorum. Lütfen lütfen kendi başınıza uğraşmayın. Gerçekten şey için değil yani aklınıza şöyle gelmesin. Ya illa ki seni mi aramamız lazım? Sen bize geçireceksin. Yemin ederim ondan değil. Bak vallahi ondan değil. Kendi başına uğraşma. Şimdi motoru niye değiştiririz Akif? Şu an bu sağlam. Ama niye değiştiriyoruz bunu?
Zamanla anakarta burası ıslandığı için şase yaptırıp anakartı yakabilir.
Riske girmeyip değiştiriyoruz. Şu an bunun piyasadaki fiyatı daha bugün aldım. Çünkü yoktu. Zaten o yüzden şu an geldik. iki yüz yirmi lira şu an şunun liste fiyatı var. Tabii ki bölgenize bağlı yüz seksende bulursun, iki yüz elliye de bulursun. Bu bir. İkinci bir olarak buna su gelen kısım, yani tamir kısmına, tamir takımı kısmına geliyorum. Bunu da açacağız. Yavaş yavaş. Cihazın içindeki suyu bitirmemiz çok önemli. Açıyoruz.
Bitmiş.
Yani normalde bak şu aradaki delikten gözükmüyor değil mi Akif?
Çok küçük bir delik.
Şöyle açayım. Bak şurada ufak bir delik var. Onu belki siz şimdi göremiyorsunuz. Fakat oradan su kaçmaması gerekiyor. Ama bizim burada kaçtı. Ha. Bizim üç yollu tamir kısmımız sağlam olduğu için biz buraya aynı şekil bir kafa takacağız. Sadece kafayla iş çözeceğiz. Şimdi kafayı oturtuyorum tekrar. Çünkü buradan dediğim gibi katı ve şekilde buradan su kaçmaması gerekiyor. Şimdi bunu tekrar takıyorum güzelce. Fakat plastik olduğu için aksam yani sert veya yumuşak. Yani şu an sizin aslında buradan gördüğünüz gibi ha bu kadarmış değil. Değil yani. <laughs> Daha sonra topa girmeyin. Çünkü çok az bir, çok az bir sert yapsan elinde kalacak. E, e, yumuşak da bıraksan e, bu sefer su kaçacak.
Su kaçacak.
Yani çok ince bir ayarı var. Ben sadece burada gösteriyorum. Neden? Bu sadece buradan su kaçar. Ama adam sana der ki ya buradan da kaçıyor. Bu taraftan da kaçıyor. İşte bunu da değiştirmemiz lazım bin lira. <laughs> Yani sizi o topa sokmaktan e, alıkoymaya çalışıyorum sadece. Yeni motorumuzu aldık. Bak temiz. Eski motor nerede? Çöp olan.
Yukarıda.
Ha.
Bak, görüyor musun?
Arasındaki fark.
Şimdi dediğimiz gibi bunu geri taksak yarın bir gün bu kablolar vasıtasıyla anakarta şase yaptıracak. İşte o zaman hakikaten altı yüz yedi yüz lira selamun aleyküm yani. Şimdi
Şurada bir şeyle dikkat çekmek istiyorum Samet Usta.
evet.
Biz burada tamamen para yanlısı veya da aç gözlü biri olsaydık tamamen tamir takımını değiştirdik. Başlığı takmadın tertemiz, ondan sonra alır çıkardık takarız.
Heh, aynen öyle.
Ama biz öyle değiliz.
Güzel. Güzel, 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 güzel.
Yani değiştirebilirdik. O takım halinde de satılıyordu. Biz ama parçayı bozup takımı bozup
Şu an içeride. Evet. Takalım. Aynen öyle abi, fırsatçılık zaten. Bakın sayın abilerim, ablalarım. Bu kanalın tek ve yegane amacı
ilgilendirme.
bilgilendirmek ve fırsatçı e, ustalarımız demeyeyim, abilerimize karşı bilinçli olması. Yoksa, yoksa emin olun şu an şu kanaldan öyle aman aman paralar kazanılmıyor. Sadece bilin diye yani. Hatta para kazanılmıyor desem yemin ederim yeridir. Evet, buradaki durum buydu. Şimdi test mes sizi hiç oyalamak istemiyorum. Hani yapılacak işlem buydu. Ben testini yapıp kontrol edeceğim. Gözlüğüm çok parladığını düşünüyorum şu an ya.
Yok yok, o kadar parlamıyor.
Parlıyor mu?
Hı.
Evet sayın abilerim, ablalar. Airfel Digital Premix C kırk, C elli ve su damlatıyor problemini el attık, çözdük ve sizleri de bilgilendirdiğimize inanıyoruz. Numaralarımı yine şöyle ekliyorum. Oradan merak edenler bana ulaşabilir. Tabii ki her zaman olduğu gibi dokuzdan önce sizlere zahmet. dokuzdan sonra yorum atın. Mesajla da uğraşmayın. Yorum atın. Ben yorumlara düşerim. Ya anlatacak başka bir şey kalmadı. Kumral Teknik.
İyi günler diler.
İyi akşamlar diler. Hava karardı oğlum. <laughs>
<laughs>